Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Abi Minecraft Survival Games'unuz arkadaşlar. Biraz antik atlardayız ve MCS serverındayız. Gördüğünüz gibi Solo SG'de oynuyoruz ve Disguises, kimse birbirini tanımıyor. Tim olmak yasak zaten, kimse tanıyamasın birbirini. 1.8'e girdim daha demin ki 1.8'de kılıç bugu oluyor bildiğiniz üzere. Bu yüzden öldüm, lanet olsun kılıç bug'ına. İşte bugün hastayım biraz, o yüzden kusura bakmayın, sesim kötü gelebilir arkadaşlar. Bugün mazur görün. Zaten bu da ilk Survival Games videosu olacak. Yani mazur görseniz teşekkür ederim abi. Mazur görseniz beni sevinirsiniz. Konumuzda neden videolara video gelmiyor ve neden kanal aktifliği yok. Bugün konuşacağım. Bunları açıklayacağım. Ve biraz geliştikten sonra, çünkü boşu boşuna konuşup ölmek istemiyorum. Boşuna konuşuyorum yani o zaman. Şöyle deyip bir atlayalım. Buradan bir kılıç. Evet. Ah kılıç. Hemen rotamıza inelim. Şöyle şuradaki tier 2'yi alalım. Baş, evet. Neyse. Oltamız, ay olta diyorum. FNS'e şey çıktı. Yay çıktı. Şöyle hemen sonra şuradaki bütün tier 1'ları toplayalım. Biraz durumumuz iyi o. Bırak şu yemeği. Hiç sevmem öyle az doyuran yemekleri. Burada büyük ihtimalle göremeyeceksiniz diyecektim. Açtım biraz parlaklığı görün diye. Şöyle ok çıktı. Hemen buradan sonra kapatacağım parlaklığı. Drop yememe sebep oluyor. Hasta olduğumu söylemiş miydim? Neyse, söylediysem bir daha söyleyeyim. Sesim kötü gelebilir. Habire burnumu çekiyorum ve sesim burnum tıkalı olduğundan kalın da gelebilir. Bunun için kusura bakmayın ama şurada video ayarları parlaklık 3 yapalım. Kasmasın. Zaten buralar aydınlık. Görürsünüz büyük bir ihtimalle. Evet. Böyle gidelim. Abi, drop yedik. Heh, düzeldi. Bir demir kılıç yapalım. Biraz da yapabiliyorsak ok yaparız. Hop. Şöyle bunu buraya böyle etrafımıza bakalım. Atalım bir. Şöyle bir envanter üzeri yapalım. Abi, şimdilik böyle dursun, düzenlerim. Hiç adam da göremiyorum. Zaten inşallah da görmem diyecektim. Ama sen nasıl bir şeysin abi? Niye ben geliyorsun ben? Oh, rektim babasını yedi. Şuradan hemen bir uzaklaşalım. Ananı satayım.
Amına kodumun piçi. Hack. GG. Katniss. Hackleri de makroydu arkadaş. Şunu at. Abi sikerim şimdi, at şunu. Aman abim gapple attık. Ye şunu. Abi adam fena makroydu yalnız. Bot var mı genç orada? Varmış. Ha şunu giyelim. Şunu atalım be abi. Uzaklaş ya. Uf bu ne abi? Kısa video oldu herhalde ya. Hadi inşallah. Deathmatch hadi bekliyorum. Abi o neydi ya? Vallahi bir an bir şey oldu. Şu oltayı alayım. Adam yalnız orada oltayla mı rek çaktı yoksa makroya mı bastı? Makroya bastı, ona eminim. %100 eminim ona. Makroya bastı yalnız orada. Katniss yiyorduk ama biz at. Bu ne lan? Ha. Biz attık tamam. Güzel iki kişiyi kestik arda arda. Adam. Hadi seni de alayım lütfen. Böyle yaparsan alacağım büyük ihtimalle. Hop GG. Video çıkıyor herhalde. Hani kazanamasam da atacağım çünkü çok videosuzdu kanal. Bak slash stats. Ban sebebi değildir inşallah. Şöyle slash stats. Yanlış yaptık. Yok ben o değilim. Ben şu inem herhalde. Bilmiyorum. Neyse deathmatch'e kaldık. Biraz daha ok yapmak istiyorum hemen. Şöyle hemen biraz daha ok yapalım. İkinci deneyişim, yalanım yok. Şöyle birinci el böyle artistik stick yokmuş. Artistik yapıyorduk millete. Gelin hadi gelin keselim video çıksın diyordum. Sonra adam beni kesti. Çok güzel bir şekilde. Helal olsun ona da buradan. Adam hakkıyla oynuyordu. Tamam. Deathmatch'e kaldık. Adamın seti. Bu ne lan? Taşak mı geçiyorsun oğlum sen benimle? Oğlum illegal win gibi bir şey olacak herhalde bu. Abi! GG! <laughs> Oğlum o adam nasıl kalmış lan öyle? Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanal aktif değil, lütfen düzeltin arkadaşlar. Ben bu konuda çok üzülüyorum. Beni mutlu etmek istiyorsanız abone ol tuşuna basabilirsiniz ve videoya like atabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.